Cennet hak ile mülakattır. Mazhar-ı zat olmaktır. Hz. Muhammed'in sofrasında bulunmaktan sonra, onun iltifatına ermedikten sonra cenneti ben ne yapayım? Mutlaka sofrayı Muhammed'de bulunmalı. İltifat-ı Resulullah'a mazhar olmalı. Cuma günleri nasıl camiye geliyorsan, daveti ilahi icabet edip buraya bulundunsa, Cuma günü cennete inşallah vasıl olursak, ki Allah nasip etsin, cennet muttakilerin, müminlerin, Muhammedilerindir. Nasıl Cuma günü Allah'ın davetiyle camiye toplanıyoruz, Cuma günü de Allah'ın daveti vardır cennette müminlere. Ona Rıdvan derler. Herkese ayrı ayrı davetiye gelecek ve davetiyle huzuru izzete davet edileceğiz. Cuma günleri. Cuma günü camiye gelen bu nimete erecek. Bu ahmak hala 5 kuruş kazanacağım diye hatta topladığı parayı yemeye kadir olmayacağı para için Allah'ını kıranlar onlar üzülsün ve ağlasınlar. 5 kuruş kazanacağım diye camiyi terk ediyor, cumayı terk ediyor, namazı bu nimeti o cumayı terk eder. Bedenin dinleniyor, ruhun saadete eriyor, kulağın Allah'ın tebşiratıyla zevkleniyor, gözün cemal görüyor, huzuru izzettesin, Allah seni huzuruna almış sana iltifat ediyor ve hitap ediyor, bu nimeti 5 kuruşa terk eder. Ve topladığı parayı da yemeden gider ahirete, mirasçıları parayı yerler, kendisi azabını görür. Bunlar ahmak değil mi? Soruyorum. Cennât-ı âliyat müminleredir. Recep ayının birinci gününden itibaren fethi küşad edilmiştir. Tövbekarlara, tövbe edenlere ve hakkın mağfiretine koşanlara. Cenneti ef'al var, cenneti sıfat var, cenneti zat vardır. Herkesin istidadına göre, hakka kurbiyetine göre bu makamlar kendilerine verilir. Öyle makamlar görürsün ki Cennet-ı Aliyat'ta buradan baktığımız vakit semadaki yıldızı nasıl görüyorsak bazı aşıkların makamı öyle yücedir. Bunlar aşk ehlidir. Allah'ı sevenlerdir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevenlerdir. Ve Resulullah'ın muhabbetine müstahak olanlardır. Bu nimeti kaçıracak mısın yani? 5 kuruşluk dünya metaı için. Halbuki bırakıyorsun burada, görüyorsun gözünle de. Hani bizden evvel gelenler, hani dünyaya sahip ve malik olanlar, hani Nemrutlar, hani Firavunlar, hani Hitler, hani Mussolini, hani şu, hani bu, seni işittikle de söyleyeyim ben sana sayıyı. Biz de geleceğiz, bir zaman gelecek, isimlerimiz belki de dünya yüzünden unutulacak.
He? Süratle gitmekteyiz huzuru izzete doğru. Bu şarab-ı ilahi burada içmeyecek misin yani? Sekirlenemeyecek misin? Allah'ın aşkıyla bir hoş olmayacak mısın? Haramdan kaçınmayacak mısın? Helala koşmayacak mısın? İnsanlığını bilmeyecek misin? Sana insan sıfatı verilmiş. Sıfatı insaniye. Ve lekad kerremnâ beni Adem. Beni Adem mükerrem kılınmış sıfat bakımından. Bizden daha güzel bir mahluk var mı kainatta? Semavat senin için, arz senin için, güneş senin için, yağmur senin için, rüzgar senin için, ilkbahar yaz senin için, gece gündüz senin için. Cennet senin için. Senin için hazırlanmış bunlar hepsi baştan aşağı. Sana iki yol gösterilmiş, görmüyor musun? Cenab-ı Hakk'ın bazı seyyar melekleri vardır. Bunlar